Hazırladığımız bu krem hem cildimizi beyazlatacak hem de gençleştirecek. İkisinin de etkisini göreceğimiz harika bir krem hazırladım arkadaşlar. Çok az malzeme ile çabuk hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hemen tarifine geçelim. İlk malzememiz pirinç arkadaşlar. iki yemek kaşığı pirinci cezveme alıyorum. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum ve ocağa alıp bir güzel pişiriyorum. Pirinçlerim piştikten sonra onu biraz soğutup robotuma aktarıyorum. Robottan geçireceğim. Robottan geçirdikten sonra daha pürüzsüz bir kıvam alması için onu süzgeçten geçiriyorum arkadaşlar. Pirinç içerdiği kolajen sayesinde cildi yeniler, lekeleri giderir, yüzü gençleştirir, cildin canlı ve parlak gözükmesini sağlar. Pirinci süzdükten sonra şimdi ayrı bir kaseme kremimi hazırlayabilirim artık. Vazelin. Bir tatlı kaşığı vazelini kaseme ekliyorum. Üzerine ise hazırladığımız pirinç kremini ekliyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı çıktı. Ve bu ikisi birbirine karışana kadar iyice kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Ben şimdi ek olarak aloe vera jelinden bir kaşık ekleme yapıyorum arkadaşlar. Eklemek zorunda değilsiniz fakat elinizde aloe vera jeli varsa eklerseniz çok daha güzel olur. Bu kreme yağlardan eklemiyorum. Vazelin başlı başına zaten çok etkili, inanılmaz nemlendirip yumuşatıyor. Gözaltı morluklarına çok iyi geliyor. Özellikle kaz ayakları ve göz çevresi kırışıklıkların giderilmesini sağlıyor. Kreminizi hazırladıktan sonra krem kabında muhafaza edebilirsiniz. Her akşam yatmadan önce temiz cildinize masaj yaparak iyice yedirin. Sabaha kadar kalabilir. Kreminiz bitene kadar her gün tekrarlayabilirsiniz.
Çok basit ama bir o kadar da etkili bir krem hazırladık arkadaşlar. Pirinç ve vazelinden hem lekelerimiz için hem de karışıklıklardan kurtulmak için harika bir krem yaptık. Siz de deneyip cildinizi çok daha genç, pürüzsüz ve canlı hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.